Merhaba arkadaşlar. Bugün iki önemli bilim insanını tanıyacağız. Batlamyus ve Ahmet Ferdani. Batlamyus, Antik Yunan'da yaşamış ve astronomi alanında büyük katkılar yapmış bir bilim insanıdır. Onun Almagest adlı eseri yüzyıllar boyunca astronomi bilgimizin temelini oluşturdu. Batlamyus, gezegenlerin dünya merkezli bir sistem, sistemde döndüğünü savundu. Peki ya Ahmet Ferdani? İslam altın çağında yaşamış olan bu büyük bilim insanı, Güneşin yarıçapını hesapladı ve gezegenlerin bir sistemle döndüğünü ileri sürdü. Ferdani, modern astronominin temellerini atan önemli keşifler yaptı. Peki neden Ahmet Ferdani Batlamyus kadar tanınmıyor? Bunun sebebi Ferdani'nin çalışmalarının Batı dünyasında yeterince bilinmemesi ve tanıtılmamasıdır. Batlamyus'un eserleri Batı'da daha fazla yaygınlaştı ve eğitim sistemlerinde yer aldı. Oysa Ferdani'nin keşifleri uzun süre sadece İslam dünyasında bilindi.